Ben UniPath ekibinden Ece. UniPath nedir? UniPath, yurt dışında okumak isteyen lise ve üniversite öğrencilerine ücretsiz danışmanlık hizmeti sağlamaya amaçlayan bir sanal koç. Bugünkü konuşmacımız Bocconi Üniversitesi'nden Zeynep Çerezci olacak. Merhaba Zeynep.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, hoş bulduk. Öncelikle başlamadan önce ben çok teşekkür etmek istiyorum bu konuşmayı bana yani sağladığınız için diyeyim. Ee, çok keyifli. Birinci yılınızı da kutluyorum. Ee, paylaşmak için çok heyecanlıyım sizinle her şeyi.
O zaman ilk sorumuza başlayalım. UniPath ile ilgili neler düşünüyorsun?
Bence çok önemli bir şey. Neden? Şimdi bu çok genel oldu diyeyim. Neden çok önemli? Çünkü ben Bocconi'de de aynı şekilde üniversiteye başvurmak isteyen, gelmeyi düşünen ama çok iyi bilmeyen insanları birazcık hani koçluk gibi e, anlatmaya çalışıyorum. Ama böyle bir platformda bir sürü üniversiteyi bir araya getirmeniz çok güzel olmuş gerçekten. Türkiye'nin de çok ihtiyacı var. E, o yüzden çok kutluyorum tekrardan sizi.
Çok teşekkür ederiz. O zaman biraz senden bahsetmeyle başlayalım. Zeynep kimdir? Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ki de. Şimdi adım Zeynep Çerezci öncelikle. Ee, Türk'üm, İstanbul'da doğup büyüdüm. Ee, şu anda Milano'da okuyorum. Hatta bitirdim okumayı. Ee, lise hayatımda, lisede Fransız Lisesi'ndeydim. Pierre Loti mezunuyum. Şu anda Bocconi, Bocconi'yi bitirdim. Economics and Social Sciences mezunuyum diyeyim.
Hı hı.
Ee, öyle. <laughs>
O zaman serüveninden bahsetmeye biraz lise hayatından başlayalım. Bize lisede neler yaptığından bahsedebilir misin? Sosyal aktivite olarak veya akademik başarılar, sınavlar, dersler olaraktan da.
Ee, şimdi Pierre Loti daha değişik bir Fransız lisesi diyeyim. üç yaşında başlıyoruz. Ee, daha eski bir öğrenciydi, hatta gördüm eski konuşmalarınızdan bir tanesinde. Ee, üç yaşında Pierre Loti'ye başladım. Çok da severek okudum diyeyim. Çünkü Fransız sisteminin içinde büyüdüm. Ondan sonra daha ne yapmak istediğime karar vermeye başladığımda ekonomi okumak istediğime karar verdim. Ama tamamen Londracıydım. Ben Londra'ya gideceğim, Londra'da okumak istiyorum diyordum. Ee, ondan sonra yaz okuluna gittim Bocconi'de. Ee, böyle bir, bir aylık bir süreç. Aynen buraya geldim. Ee, ve Milano'yu çok beğendim. Dedim ki tamam, Milano'da olabilir. Onun, onun yüzünden ekonomiye specialized oldum e, lisede. Yani Ö S e, section'ını bitirdim diyeyim. Fransız bakaloryasını geçtim.
Hı hı.
Bu sırada tabii ki de başvurularımı yapıyordum. Nerelere başvurdum? Korkudan her yere <laughs> başvurdum. Ee, Kanada'ya başvurdum, Fransa'ya başvurdum, Londra'ya başvurdum, e, Milano'ya başvurdum. E, sonunda da istediğim çoğu yerden, her yerden kabul geldikten sonra seçim yapmam gerekiyordu.
Hı hı.
Seçimi Bocconi'den yana kullandım.
Hı hı.
E, lise hayatım çok keyifli geçti. Zordu tabii ki de sınavlar vesaire ama özlediğim yıllardı diyeyim. Onun dışında öyle. Şu an Milano'da olmaktan gerçekten çok memnunum, çok mutluyum yani.
Fra- e, Pierre Loti'den Fransız bakaloryasıyla mezun olduğundan bahsettin ve birçok farklı üniversiteye başvurdun ama sen Bocconi'yi tercih ettin.
Evet.
Bocconi Fransız bakaloryasıyla mezun olmuş bir öğrenciden ne istiyor kabul etmek için?
Şimdi bakaloryayı tamam sadece alman gerekiyordu ki bu çok büyük bir değişiklikti. Çünkü Kanada ve özellikle Londra senin de bildiğin gibi conditional offer veriyordu genellikle. Ee, ve Londra mesela çok yüksek bir condition koyuyor. Bac'tan on altı almam gerekiyordu King's, U C L ve öbür okullar için. Ee, Bocconi sadece e, diplomanı al ve gel gibi bir condition veriyordu.
Hı hı.
Onun için aslında senin kendi okul notların ve birazcık da istediğin şey daha önemli oluyor Bocconi için. Yani yaptığın eski şeyler, e, sen insan olarak nasıl birisin vesaire gibi.
Hı hı.
O yüzden aynen French Baccalaureate'yi alıp e, gelmeni, bir de I E L T S yanında altı buçuk olması gerekiyor condition. O yüzden hani o da çok öyle zor bir condition değil biz <laughs> bizim için, Türkler için diyeyim.
Hı hı. Sen Fransız bakaloryasından son not olarak ne almıştın?
on altı yetmiş altı.
Peki sence bu Fransız bakaloryası notu bir M E B diplomasıyla mezun olmuş bir öğrenci notuna denk düşünürsek kaça gelir?
Yüksekti yani, e, tam olarak <laughs> bilmiyorum açıkçası ama hani mention très bien, yani tebrik değil, en üst şey ne oluyorsa onunla mezun oldum. Takdir aynen.
Peki o zaman e, Bocconi'nin hem notunun yanında böyle sosyal aktiviteleri önceden yaptığın şeylere de baktığından bahsettim.
Evet.
Bunlardan bilir misin? Neler yapmıştın lisede?
Tabii. Şimdi öncelikle yazları ben e, da, ne yapmak istediğimi birazcık erken, şanslıydım, erken yaşta biliyordum. E, moda sektöründe olmak çok istiyordum. O yüzden birazcık hani annemin yanında, annemin kendi işi var çünkü onun yanında biraz işi öğrenerek, e, kendim kendi diyeyim çapımda bir şeyler yaparak, mesela okulda aktif olma gibisinden. E, bunlara çok önem verdim küçüklüğümde de. Şu anda aynı şekilde devam ediyor bu önem. Çünkü bir, yani sonuçta günün sonunda herkes Bocconi mezunu. Bu çoğu insan da Economics and Social Sciences mezunu. O yüzden beni farklı yapabilecek bir şeye ihtiyacım olduğunu düşünüyordum. Ee, şu anda yeni yeni projelere de aslında imza atabiliyor, imza atıyorum diyebilirim. Ee, o yüzden evet, yani liseden beri, daha doğrusu Amerikacılar daha iyi bilir.
Hı hı.
İşte extracurricular activities vesaire, bunlar çok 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 önemli ve hiç tamam ben bir ara yaparım denilecek ve yazın Bodrum'a gitmek istiyorum denilecek bir şey değil aslında.
Peki Bocconi başvurunda belirttiğim ve bu çok önemli oldu, bu girmeme çok yardımcı oldu diyebileceğim bir sosyal aktivite var mıydı?
Ee, sanırım okulda yaptığım şeyler. Okulda mesela Açlı Action contre la Faim diye bir sosyal sorumluluk projesi düzenlemiştim, koşu.
Hı.
Ee, oradaki kıyafetleri de sonra çocuklara bağışlamıştık vesaire. Böyle küçük küçük hani sosyal sorumluluk projeleri ve kalpten gelen bir şey olması tabii ki de yine çok önemli. Bunlar aslında bence şey yapmış olabilir, yardımcı olmuş olabilir.
Sen günün sonunda Bocconi'yi tercih ettin. Peki Bocconi Türkiye'den gelen özellikle yabancı öğrencileri değerlendirirken neye en çok bakıyor?
Neye en çok bakıyor? Nota çok bakıyor. Bir de bu aralar şimdi okulun bir de student ambassador'ıyım şu an. O yüzden hani giriş girişlerdeki diyeyim kotaları vesaire biraz da çok olsa biliyorum. Ee, ve çok talep arttığı için birazcık da zorlaşmaya başladı. Yani benim üç sene önceki halim, hatta beş sene önceki haliyle şu an aynı değil maalesef. Çünkü çok talep var. Ee, o yüzden şimdi not ortalaması çok çok önemli. Onun dışında S A T ile başvuruluyorsa eskiden ben hep bin üç yüz diyordum, bin üç yüz elli geçer diyordum. Şu an ben bana soranlara artık bin dört yüz, bin dört yüz elli olursa belki vesaire dediklerim oluyor. Çünkü red alan çok tanıyorum bin dört yüzlerle. Ee, daha çok not ortalama based giden bir üniversite açıkçası. Bir de yanında işte neden mesela finance okuyacak bir çocuksa neden finance okusun ama neden management okumasın gibi onu farklı yapabilecek birkaç karakteristik şey diyeyim.
Hı hı. Tamam, o zaman şimdi biraz başvuru sürecinden bahsedelim. Başvuru birçok yere, Kanada, İngiltere, İtalya, her yere başvurduğundan bahsettin. Bu başvuru sürecinde zorlandığın kısımlardan ve hani verebileceğin küçük tavsiyelerden bahsedebilir misin?
Tabii, yani bence ilk önce okullu, yani nereye gitmek istediğini bilmek çok zor bir şey. Çünkü çok güzel üniversiteler var. Hepsinin çok güzel programları var. Öncelikle o yüzden e, okuldan çok aslında nerede yaşamak istiyorum önemli bence. Çünkü Amerika'ya gitseydim mesela biraz kaybolmuş olabilirdim. Milano bazılarına çok küçük geliyor vesaire gibi küçük küçük şeyler. Normalde diyeceğim şey gelip biraz şehri dolaşmak ama koronayla vesaire birazcık tabii ki de zor bu. O yüzden üniversitelerde aslında çok online'a çekti bunu. Campus tours vesaire, V R experience falan bunları aslında değerlendirilebilir. Orada okuyan birisiyle iletişime geçmek çok önemli bence. Çünkü personal bir experience olsa da çoğunlukla örtüşen e, deneyimler oluyor diyeyim bunlar. E, o yüzden evet, işte nerede okumak istiyorum. Sonra aslında en zor soru ne olmak istiyorum var. Çünkü Bocconi'ye başlayıp bir anda bırakıp doktorluğa dönen mesela çok arkadaşım oldu ki en uç iki şey diyeyim yani. O yüzden bu da yazın aslında hani küçük de olsa, çünkü evet on yedi on altı yaşında zor e, staj bulmak ama hani belki de tanıdık birisi varsa onun işine biraz göz atmak. İşte yine haberlerde kim ne yapıyor, modaysa moda dergilerini biraz kurcalamak. Çünkü inanılmaz çok iş var, inanılmaz değişik değişik şeyler var. Küçük küçük e, yeni yeni çıkan işler diyeyim. O yüzden evet, bu iki faktör aslında bence çok önemli. Nerede yaşamak istiyorum ve ne okumak istiyorum.
Hı hı. Yani başvururken nereye baş, hangi ülkeye başvuracağımızı ve hangi e, bölüme başvuracağımızı emin ve kesin olarak başvurmamız önemli.
Aynen. Aynen.
Peki e, başvurusu kabul olmuş ve Milano'ya ilk adımını atmış Zeynep'e dönüp bakarsak. Milano'yu çok sevdiği için o şehre gitmişti ama oraya adapte olmak nasıldı? İnsanlarla iletişimi nasıldı?
Şimdi çok heyecanlıydım tabii çünkü ilk defa koskoca, yani on yediydim hatta, Kasım doğumlu olduğum için on yedi yaşında birden aileden uzak bir yere gelmiştim. İkinci gelişimde tabii ki de, o yüzden az da olsa biliyordum ama benim için en önemli şey dil tabii ki de, çünkü insanlarla <laughs> konuşmam gerekiyordu ve e, açık söylemem gerekirse çoğu insan İngilizce konuşmuyor burada. Her şey genellikle İtalyanca üzerinden. O yüzden bir ilk hafta annemler de özellikle dönünce bir üzüntü olmuştu. Ama o kadar kolay e, adapte oldum ki birincisi e, buraya gelmek isteyen varsa bizi şu an izleyen, aşırı büyük bir Turkish community var burada. Yani bizim dönem yüz yirmi Türk gibi bir şeydik diyeyim. E, çok yüksek numara <laughs> yani insanlarla geldik. Ee, onun dışında çok büyük bir international community de var. Fransız olsun, İspanyol olsun vesaire. Bunlar gerçekten hani main part of Bocconi diyeyim ve Milano diyeyim. Ee, onun dışında da o kadar sevecen bir şehir ki benim için tabii ki de ben çok seviyorum Milano'yu. Çok kolay adapte oldum o yüzden gerçekten. Ee, geri dönüp baktığımda da keşke o kadar korkmasaymışım diyorum yani kendime.
Yani benim anladığım kadarıyla genellikle Milano sokaklarında ne kadar İtalyanca konuşulsa da Bocconi içinde çok fazla yabancı öğrenci olduğu için İngilizce, hatta Türkçe de <laughs> konuşuluyor.
Evet, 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 aynen öyle.
Ben seçtiğim bölümden, ekonomiden biraz bize bahsedebilir misin?
Tabii. Ya ben hep management okumak istiyordum aslında. Hani management okurum, sonra M B A yaparım gibi gibi düşünüyordum yani. Ama Bocconi'ye başvururken bu programı gördüm. Economics and Social Sciences'dı. Dedim ki yani bu kadar matematiği de seviyorum. Belki üzerine gidip hani güzel bir base oluşturup sonrasında değişik bir şey yapabilirim diye düşündüm. Başvurdum, kabul alınca da geldim heyecanlı heyecanlı. Hiç beklemediğim bir şeydi. Neden beklemediğim bir şeydi? Çünkü çok ağır <laughs> matematikti. Yani mat bir, iki, ekonometri, istatistik gibi daha sayısal bir bölüm. Ee, üç sene bir tık daha social science'a döndü ki yine çok mutlu, yani çok mutluyum bu bölümü yaptığım için. Bana ne kattı? Öncelikle numara okuma. Yani numarayı görünce aa şu an bunu yapmalıyız, aksiyona geçmeliyiz gibisinden bilgiler edinmeye başladım. Ee, onun dışında e, ben sınıfımı çok seviyordum. E, bütün üç sene boyunca çünkü aynı sınıftaydık. Ve çok büyük bir aile olduk yani. O yüzden bu iki faktörü birleştirince çok memnunum bu bölümü al, yaptığım için.
Peki bu bölümü okumuş olman Bocconi'de sana nasıl kapılar açtı iş hayatında?
Şu an çalışmaya başladım. Ee, Milano'da işe girdim. Ee, Colgate'de çalışıyorum. Diş <laughs> macunu e, markasında. Ee, ve hani evet, en büyük hayal, şimdi Türkiye'den gelen ve Türk pasaportu bir kız olduğum için çok zor yurt dışında. Hele şu an koronayla kalmak gerçekten çok zor. Çünkü seni sponsor etmeleri gerekiyor. Senden dil istiyorlar mesela vesaire vesaire vesaire. Çok uzun bir süreç e, iş baktım vesaire. Karamsar dönerler, ben işte geri döneceğim Türkiye'ye, sanırım burada bir şey çıkmıyor derken bir sürü iş teklifi almaya başladım aslında üçüncü sınıfın sonlarına doğru. E, sonunda Colgate'e okey dedim. Colgate'de şu an marketing yapmaya başladım. E, marketing pozisyonundayım intern olarak.
E, memnunum.
Hı hı.
Internship İtalyanca. E, çok tatlı bir kadınla çalışıyorum. Öyle. E, o yüzden hani Bocconi, yani Milano'da kalacaksa birisi Bocconi mezunu olmak gerçekten bir sıfır önde başlatıyor öbür üniversitelere kıyasla diyeyim.
Peki yine de biraz iş bulma sıkıntısı yaşadığını söyledin.
Evet.
Yabancılar İtalya'dan üniversiteden sonra hemen ülkelerine geri dönmeleri mi gerekiyor yoksa İtalya onlara belli bir süre veriyor mu orada iş bulmaları için?
Bu çok önemliydi yine benim de kabul, hani nereye gitsem. Çünkü Londra mesela bitince e, student visan direkt dönmeni gerektirecek bir pozisyona sokuyor, Amerika dahil. E, ben de yani Milano'da, İtalya'da diyeyim bir sene çünkü permit of stay diye bir şeye başvuruyorum buraya başvuruyorsunuz her buraya geldiğinde bir sene boyunca.
Hı hı.
Ondan sonra cerco lavoro, yani iş arıyorum diye bir senelik yine oturma izni veriyorlar. Ki bu firmanın önemsediği bir şey çünkü daha sonuçta düşük bir şekilde seni sponsorship edebiliyorlar. Ee, o yüzden aslında birazcık friendly'ler bu duruma karşı.
Peki İtalya'da bulunduğun süre boyunca İtalyancan nasıl gelişti, nasıl geliştirdin?
Çok iyi gelişti. Yine seçme nedenlerimden bir tane, başka bir tanesi de İtalyancaydı. Çünkü Fransız lisesine gittikten sonra hani Türkçe, İngilizce, Fransızca, İspanyolca konuşuyordum. Dedim ki niye başka bir dil daha öğrenmeyeyim? İlk başlarda bir stresti çünkü İspanyolca ile çok benziyor. Çok karıştırıyordum vesaire. Şimdi biraz İspanyolca unuttum. İtalyanca konuşuyorum artık.
Hı. Ekonomi bölümü bitirdiğinden bahsettik ve matematik dersinde aslında zorlandığından bahsettik ve aslında bu üç yıllık, dört yıllık üniversite hayatı boyunca en zorlandığın ve en keyif aldığın dersler hangileriydi?
En zorlandığım kesinlikle ekonometriydi. <laughs> Çok zor bir sınavdı gerçekten. Ee, en keyif aldığım da herhalde culture diye bir dersimiz vardı. Ee, orada da nasıl desem birazcık matematikle birlikte past history'yi birleştiriyorlar gibi. İşte bir kadınların mesela agriculture'da çalışması şu anki işleri nasıl etkiliyor gibi sorular cevaplıyorduk. Bunlar da yine sayılar üzerinden de, istatistik üzerinden de vesaire. O yüzden bunlar çok keyifliydi gerçekten.
Hı. Hı hı. Peki sen e, üniversiteyi direkt bitirip işe mi başladın yoksa hiç aklından yüksek lisans yapma fikri geçmemiş miydi?
Geçti aslında ama şu an e, yine ben de çok insanlarla konuştum bunu tabii ki de, dedim hani ne yapmam gerekiyor, çalışsam mı yoksa direkt e, şeyle master'la mı devam etsem diye. Şu an aslında bu tabii ki de benim kendi fikrim de olabilir ama öyle bir dönemdeyiz ki bana şu an master'da öğretilen bir şeyin aslında çok uzun vadeli olacağını düşünmüyorum. Çünkü her şey çok değişiyor. Ee, o yüzden dedim ki ben bir sene birazcık çalışayım, kendime yine bir şeyler katayım. Ondan sonra e, M B A yapmak istiyorum ben de. Çünkü management okumak çok istiyorum bir ara hayatımda. O yüzden öyle.
Hı hı.
Şu an
Peki üniversite dönemin boyunca bir yurtta mı kaldın? Bocconi bir yurt sağlıyor mu yoksa bir evde mi kalmıştın?
sağlıyor. Şimdi Bocconi'de şöyle Click Day diye bir dönemlerimiz oluyor, günlerimiz oluyor ve gerçekten de Click Day saat saat belirtiliyor. O sırada giriyorsun internet sayfasına ve yurtlardan bir tanesini seçiyorsun. Şansına ne çıkarsa diyeyim. Ee, ben ilk sene bir yurtta kaldım ama yurdum birazcık uzaktı. Yani şey olarak seçtim. Ben tek başıma yaşamak istiyorum. Oda paylaşmak istemiyorum diye yola çıkmıştım. O yüzden o yurttan tek single room'u görünce direkt ona tıkladım. Birazcık şanssızlık oldu çünkü işte tramle bir otuz dakikalık bir yol gidiyordum sabahları. Ki bu uzun bence yeni bir yeni bir yere taşınmış olan birisi için uzun bir mesafe. Ondan sonra eve çıktım. Çok şanslıydım ev bulma konusunda çünkü Avrupa'da ev bulmak hiç kolay değil. Ee, eve çıktım okulun yanında bir yere. Tek başıma yaşıyorum yine. Öyle.
Hı hı. Peki neden hiç böyle ev arkadaşı gibi evini paylaşmayı <laughs>
Bilmiyorum, bilmiyorum biliyor musun? Sanırım ya ilk başta şeydi annemler gelir <laughs> beni ziyarete vesaire gibiydi. Hani bende kalırlar falan ama tabii ki de korona oldu annemler hiç gelemedi falan filan. Bilmiyorum. Bir de şey hani o ev arkadaşım yokmuş gibi değil çünkü istediğimde arkadaşlarımı çağırıyorum sonuçta eve. O yüzden benlik iyi. Ama mesela bazı arkadaşlarım var kesinlikle ben arkadaşsız yapamam vesaire diyorlar yani.
Hı hı. Peki Bocconi'yi tercih etmendeki en büyük sebeplerden birisi Milano'ya aşık olmuş olmandı.
Evet.
Ee, üniversite şehir hayatı nasıldı?
Önemli.
Yani o, Hı hı, Milano'da.
Milan çok yani aslında o yani kültür olarak o kadar benziyor ki Türk yani Türk kültürüyle buradaki kültür çok benziyor gerçekten. İnsanlar hiç öyle kendilerine kapalı, içleri böyle sıkkın vesaire değil. O yüzden koronadan tabii ki de öncesi ve sonrası var. Öncesi her gün dışarıdaydık işte çünkü Bocconi yine tabii ki de çok zor bir okul. Girmesi bir tık kolay gibi gözüküyor ama bitirmesi çok zor. Ee, dışarıdaydık işte her zaman arkadaşların evinde orada burada. Şeyden sonra, koronadan sonra tabii ki de etkilendik. Çünkü Milano özellikle, yani İtalya diyeyim, çok zorlu dönemlerden geçti.
Hı hı.
Ee, yeni yeni her şey açılmaya başladı burada da. Ee, o yüzden yine aynı şekilde hep dışarıda yemekler olsun, pizza, pasta aklına gelebilirse klasik bir İtalyan hayatı yaşıyoruz yani.
Hı hı. Sen Bocconi'den mezun olduktan sonra oradaki Colgate'de işe başladın ve aslında Milano'da bir hayat kurmaya başladın. Yani üniversiteden mezun olduktan sonra İtalya'da kalmayı tercih ettin anladığım kadarıyla. Sen sence İtalya'da kalmak mı yoksa Türkiye'ye geri dönmek mi ve sen bu tercihi nasıl verdin?
Sanırım Milano'da kalmak. Yani daha doğrusu hani Avrupa'da bile değil. Sanırım Milano'da kalmak istiyorum. Çünkü buradaki hayatımı gerçekten çok seviyorum. Çok güzel adapte olabildim. Yine dediğim gibi benim için dil çok önemli ve hani başka bir dilde iş halledebildiğimi görünce çok mutlu oluyorum açıkçası. Ee, ve moda sektöründe olmak istediğim için de sonuçta birazcık da burada e, her işin en büyük e, işi diyeyim yine. O yüzden burada kalmaya yöneleyim şu anlık. Ama tabii ki de Türkiye'ye dönmem asla demiyorum. İstanbul her zaman benim evim yani. O yüzden biraz işe bağlı. Çünkü bu dönemde şey diyemiyorum. Evet, ben Milano'dan gideceğim. Nerede opportunity varsa birazcık oraya kaymaya çalışıyor herkes. Şimdilik Milano oldu. Kasım'a kadar da imzaladım kontratımı. Bakalım sonrasında ne olacak.
Senin Milano'ya ve İtalyan kültürüne aslında çok hızlı adapte olduğundan bahsettik. Ve sizin okulda yüz yirmi tane Türk vardı sizin dönemde.
Evet.
Ki gözlemlediğim kadarıyla Türkiye'den gelen diğer öğrenciler de bu kadar hızlı adapte olabiliyorlar mı İtalya'ya?
Açıkçası bu soruya soruyorlar bayağı. Bence değişen, yani kişiye göre değişen bir şey. Daha çok Türklerle arkadaş olanlar var. Hani Türk grubuyla kalanlar. Mesela hiç Türk arkadaşı olmayanlar var. Geliyor Türkiye'den ama sadece yabancılarla şey olmak istiyor vesaire. O yüzden çok kişiliğe göre. Ben mesela bir tık daha ortadayım diyebilirim. Hani Türk arkadaşlarım, çok yakın arkadaşlarım var ama yabancılarla da çok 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 yakınım. Ee, birazcık kişiye, belki de liseye de bağlı olabilir.
Hı hı.
Hani başka bir dil konuşuyorsan sonuçta onların yanına da gitmek istiyorsun. Alman liseli olabilirsin vesaire gibisinden. Ee, o yüzden evet, kişiye göre değişiyor.
Hı hı. Peki şu an Türkiye'den Bocconi Üniversitesi'ne gelmek isteyen öğrencilere ne önerirsin?
S A T çalışsınlar. <laughs> S A T. Yani çok heyecanlı tabii ki de başvuru dönemleri vesaire ama çok da stresli olduğunu hatırlıyorum ve biliyorum. Ee, S A T'ye çok önem vermelerini kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, başka da yani kesinlikle başvursunlar. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki S A T sınavını, sınavı yerine A P sınavları alsalar yine bir denklik olur mu?
Çok emin değilim e, açıkçası çünkü ben yapmadım. Ben direkt S A T ile başvurduğumu hatırlıyorum. Başka bir alternatif olarak Bocconi'nin sınavı var. Belki biliyorsunuzdur. Ama mesela ben onu çok tavsiye etmeye bile etmem yani açıkçası. Çünkü çalışılacak kitapları çok yok. Yeni yeni yapmaya başladılar. Bir de Türk sisteminden çıkan birisi için bir tık zor bir sınav olarak. Yani çoğu kişi kalıyor diyeyim o sınavda Türklerden. O yüzden S A T, A C T'yi tercih etmenizi tavsiye ediyorum yani.
Sen şimdi İtalya'da üniversiteden mezun olup işe başlamış birisi olarak bize biraz iş başvuru sürecinden de bahsedebilir misin?
Çok stresli. Ya tam tamamen üniversite gibi. Hatta arkadaşlarım arasında çok dalga geçiyorduk. Aa, yine başvuruyoruz gibisinden. Şöyle ki yani sonuçta her yani o kadar büyük bir market ki hatta üniversiteden daha büyük bir market. Çünkü hani yirmi beş yaşındakilerle de aslında yarışıyorsun. Oysa ki üniversitelerde sadece on sekiz on yedilerle yarışıyorsun. Nasıl bir süreçti? Yine aynı şekilde ben ne yapmak istiyorum, ne nerede çalışmak istiyorumdan yola çıktım. Çoğu insan mesela kocaman bir Excel sheet hazırlıyor. Bütün company name'ler, ne istiyorlar vesaire vesaire, işte kabul mü red mi gibisinden bir proses.
Red oranı üniversitenin on katı gibi düşünün. Çünkü çok yine talep olduğu için gerçekten farklı birisi olman gerekiyor. Ee, o yüzden mesela ben bile bir işe sonuçta son, son olarak üç teklif aldım. Bu üç teklifi almak için gerçekten herhalde iki yüzden fazla yere C V'mi attığımı hatırlıyorum. Ee, neler bana çok yardımcı oldu? Yine klasik LinkedIn çok yardımcı oldu. Bizim Bocconi'nin kendi internal poultry portalı var. O bana yardımcı oldu. Colgate'i hatta Bocconi and Jobs'dan buldum. Ee, o yüzden hani üniversiteden sonra çalışmak istiyorsanız, ki bence çok mantıklı e, bir hareket olabilir. Korkmayın yani C V'nizi paylaşmaktan. Hatta babanızın, annenizin bir arkadaşı, işte uzaktan akrabanız, ya ben bir hafta bir ay sende çalışsam olur mu gibisinden de gidip yani outgoing olmak is key diyeyim.
Hı hı. Peki İtalya'da yabancı insanlara sağlanan iş yerinde sağlanan rahatlık veya e, tavır nasıl?
Şu anlık remote çalışıyorum. Çünkü normal H Q Roma'da. Dediler ki Milano'da kalabilirsin, remote bir şekilde çalışabilirsin. Stajı yaparken, yani interview mesela tabii ki de interview'lardan geçiyorsun, bazen cover letter yazıyorsun. Tam olarak üniversite gibi. Ee, İtalyancaydı. O yüzden çok korkuyordum aslında. Dedim ki yani ben sonuçta İtalyancayı konuşuyorum ama o kadar da iyi konuştuğumu düşünmüyorum. Ee, sonra işe aldıktan sonra aslında mesela benim patronum da birazcık benimle İngilizce konuşmaya vesaire dikkat ediyor ama o kadar çok istiyorlar ki bir yabancının İtalyanca konuşmasında. O yüzden hep de birazcık hani hadi birazcık İtalyanca konuşalım ki sen de birazcık çalış gibisinden e, olaylar oluyor. Ee, ve çok rahat yani benim başıma hiç öyle kötü işte diskriminatif bir olay gelmedi diyeyim. Ee, tabii yine herkesin kendi experience'ı vardır ama yani bir İtalyandan farklı bir muamele gördüğümü düşünmüyorum.
Hı hı. Peki bize biraz bu e, dört beş yılı İtalya'da geçirdiğin süre boyunca senin hayatında gerçekten hani e, tecrübelerinde hayatına gerçekten yön vermiş mi diyeyim? Ders olan tecrübelerinden bahsedebilir misin varsa?
Tabii yani ilk önce kendin yaşamayı öğrenmek bence çok önemli bir şeydi. Çünkü anne evinde olunca tabii ki de ister istemeden çok hani rahat oluyorsun. Ee, şimdi kendim yaşamayı öğrendim. Onun dışında ben e, kendim nasıl desem hep bulunduğum bir ortamda farklılık yaratmak istiyordum. Ne gibi farklılıklar? İşte insanlara yardım etmek, yardımcı olmak, birilerini guide etmek diyeyim. O yüzden geldiğimde direkt şey nedir adı? Student Ambassador oldum. Student Ambassador da bu da tam olarak sizin yaptığınız gibi ama aslında Bocconi'ye girmiş ve gerçekten Bocconi'yi düşünenler, yani daha Bocconi spesifik diyeyim. Ee, on, oradaki öğrencilerle yine webinarlar vesaire düzenliyorduk.
Hı
Ee, ve bu çok keyifliydi açıkçası benim için.
hı hı.
Başladığım ve öğrendiğim önemli bir şey e, Türkiye'yi temsil etmekti benim için. Çünkü Tabii ki de e, değişik değişik tabii fikirler oluyor insanların ülkeler hakkında ve burada biz Türkler olarak ülkeyi iyi temsil etmek aslında bizim buradaki bir görevimizdi. E, bu senede e, ilk defa bir yabancı birisi, <laughs> yani ben e, board member oldum Bocconi'de. Dedim ki aday olayım. E, seçildim de sonra election'lardan sonra. Ki bu benim için çok mesela gurur verici bir e, olaydı. E, departmanının e, vice yardımcısı oldum diyeyim.
Hı hı.
E, böyle küçük küçük şeyler yapmak hep beni daha olgun bir insan haline getirdi. O yüzden de çok memnunum ya burada olmaktan.
Hı hı. Çok güzel tecrübelerle <laughs> geç.
Aynen öyle.
Biz yavaş yavaş yayınımızın sonuna doğru geliyoruz ve son şu soruyla yayınımızı kapamak istiyorum. Sen şimdi Pierre Loti'deki o Bocconi'yi aklına koymuş Zeynep'e gidip ne demek isterdin?
Çok güzel bir üç sene bekliyor. Hazırlan yani. <laughs> Direkt.
Hı hı. O zaman yayınımızın sonuna geldik.
Çok teşekkürler. Yine birisi olur yani birisi bir şey sormak isterse bana buradan da ulaşabilirler. Tabii ki de sen de iletirsin sorular olursa başka. Çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz yanımıza katıldığın için.
Olur mu?
<laughs> O zaman kendine iyi bak. Milano'da bol şans Zeynep.
Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, bir yayınımızın daha sonuna geldik. YouTube kanalımız Unipath'ten her hafta yayınladığımız içerikleri ve Spotify'dan UniPath Podcast'i kaçırmayın.